Bunları bilmeden sınava girme serimizle devam ediyoruz. Part 2'deyiz. Hemen başlayalım. İlk mizah dergisi Theodor Kasap. Dergisinin adı neydi? Diyojen. İlk hikaye kitabı Ahmet Mithat'a ait bir eserimizdi değil mi? Neydi eserimizin adı? Letaifi Rivayet. İlk fıkra yazarımız Ahmet Rasim'dir arkadaşlar. İlk Türkçe yazılan kitap ve siyasetname nedir? Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Kutadgu Bilig. İlk mensur şiir örneklerini veren sanatçımız ve eseri Halit Ziya'ya ait bir eserdi. Neydi? Mensur şiirler. Şiirde ilk defa Türk kelimesini kullanan sanatçımız ve eserimiz nedir? Mehmet Emin Yurdakul kullanmıştır bunu. Eserinin adı ise Türkçe Şiirlerdir. Mehmet Emin Yurdakul aynı zamanda milli şair olarak tanınır. Bunu da unutmayalım. Dünya Edebiyatı'ndaki ilk modern roman Cervantes'e aittir. Eserin adı neydi? Don Kişot. İlk makale Şinasi'ye aittir. Neydi? Tercüman-ı Ahval Mukaddimesi. İlk edebi bildiriyi yayımlayan topluluk neydi? Fecr-i Ati. Mesnevi tarzında yazılmış ilk eserler yine Yusuf Has Hacip tarafından yazılmıştır. Neydi eserimiz? Kutadgu Bilig. İlk seyahatnamemiz kime aittir? Seydi Ali Reis'e aittir. Eserimizin adı neydi? Miratül Memalik. İlk edebiyat tarihçimiz kimdir? Abdülhalim Memduh Efendi. Batı anlayışındaki ilk edebiyat tarihçimiz Fuat Köprülü'dür. Sahnelenen ilk tiyatro eserimiz Namık Kemal'e ait bir eserdir. Vatan yahut Silistre. Kafiyeyi şiire serperek klasik nazım şekillerinden farklı olarak ilk örneklerini veren sanatçımız Tevfik Fikret'tir. Türkçenin ilk dil bilgisi kitabı nedir? Süleyman Paşa'ya ait olan Sarf-ı Turki.
İlk naturalist eserimizin yazarı kimdir bu arkadaşlar? Nabizade Nazım'a ait olan Zehra. Divan edebiyatında mahalleleşme akımının temsilcisi Nedim. İlk tarih ve coğrafya ansiklopedisi kime aittir? Şemseddin Sami'ye ait bir eserdir. Neydi eserimizin adı? Kamusul Alam. Evet, ilk atasözleri kitabımız ise Şinasi'ye aittir yine. Neydi eserimiz? Durubi Emsali Osmaniye. Evet, bitti arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.